Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Sistem Makina firmasına konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Ekrem Özcan ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Ekrem Bey, burada fuardayız. Bugün ilk günümüz ama fuar gerçekten çok canlı geçiyor. Dünya konuklarını ağırlamanın farklı coşkusunu yaşıyoruz hep birlikte. İlk sorum geliyor. Fuar nasıl gidiyor diyorum.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fuar bu sene diğer geçen fuarlara göre daha hızlı, aktif, daha hareketli başladı.
Değil mi? Daha hareketli.
İnşallah böyle de devam eder.
4 gün boyunca böyle devam eder ve dünya konuklarını ağırlamanın ve onlarla alışveriş yapmanın faydalarını görürüz hem Türkiye hem firmalar olarak.
4 gün boyunca devam eder.
Burada tabii ki sistem makine deyince gerçekten uzun yıllar geliyor aklımıza. Çok genciz ama biz çekirdekten beri bu işi yapıyoruz. Tam bir alaylı olmanın farklılığını yaşıyoruz sistem makine olarak. Bu anlamda da yaptığımız işin arkasındayız ve kendi yeni yeni markalarla da sevgili gerek Türkiye'm gerek yurt dışı konuklarını ağırlıyoruz. Ama hikayeyi sizden dinlemek istiyorum. Sistem Makina kaç yılında bizlerle buluştu?
Sistem Makina 2000 yılında kurumsal olarak bir profil amaçlı ve şirketin başlangıcı olarak işimize kurduk ve başlamaya devam ettik.
Kuruldu.
İşte başlıyor şu an, devam ediyoruz işimize.
Yıl 2000, yıl 2014.
Yaklaşık 14 yıl oldu. Evet, 14. Ama kendim sene 1988'den beri bu işle uğraşıyorum. Aşağı yukarı 24 sene gibi bir aynen başladık.
Çocuktum, ufacıktım, başladım. Bu bir tutku oldu ve şu anda da değil mi?
Tutku. İşimizi de severek yapıyoruz.
Sevgisiz olmaz yani.
Yani sevgisiz hiçbir iş.
Yoksa burası açılmazdı diye düşünüyorum.
Yani işimizi severek, bizim için önce işimiz, ondan sonra gerçek olarak da ailemiz geliyor. Çünkü aşağı yukarı bütün ömrüm yarısı bu işle geçti.
Değil mi?
Tabii ki buna vakit ve zaman ayırmam gerekiyor.
Allah utandırmasın diyoruz biz de. Kesinlikle. Burada en iyi teknolojinin bizlerle buluşması için ve yaptığımız ürün yelpazelerinin arkasında durmamız için bu işi sevmemiz ve uzman kadromuzla birlikte bunu yapmamız gerekiyor. Buradaki hedef kitleniz kimler ürün yelpazesi olarak?
Biz kitle olarak tekstil ağırlıklı, işte penye ve kot grubu çalışan firmalara hitap ediyoruz.
Ağırlıklı.
Bununla beraberinde getirmiş olduğumuz sistemlerimiz var. İşte makine, yedek parça, motor ve ekipmanlar olarak, sarf malzemeler olarak hizmet vermeye devam ediyoruz.
Burada kendimize ait 3 tane markamız var.
Evet.
Onu yaratıcısından dinlemek istiyorum. Bir tanesi
Şimdi Power Special olarak gerçekleşmiş olduğumuz marka makina ve pres otomasyon sistemlerini getiriyoruz.
Ha?
Yame olarak da yedek parça aksamlarını getiriyoruz. Metsis teknoloji olarak da kesici ve aparatlarını getirmeye hedefliyoruz. Yurt dışından ithalatımızı yapıyoruz kendi markalarımızla beraber.
Süper.
Yani bu şekilde şu an sektöre bir katkımızın olması için gayret ve çaba sarf ediyoruz.
Peki efendim, bir de diğer markalar var. Büyük markaları bizlerle buluşturuyorsunuz ürün yelpazesi gamında.
Evet.
Onlar neler?
Şimdi bu senelerden beri yapılmış olan zaten markamız belli.
Hı hı.
Brother, Yamato, Juki, Tsuruba, Typical.
Hı hı.
Tabi bunların da biz bayiliğini yapıyoruz aynı sistem, aynı şekilde. Ve bunların da yedek parça ithalatını zaten aynı şekilde gerçekleştiriyoruz.
Süper.
Yamato, Brother olarak devam ediyoruz.
Burada İstanbul firması olarak bizlerlesiniz ama sizlerden tüm Türkiye'm yararlanabiliyor.
Evet. Evet.
Hani bir alo kadar yakınız kendilerine, bir tık kadar yakınız. Artık teknoloji ilerledi. Devir internet devri, aynı şekilde siparişleri kargo aracılığıyla gönderiyorsunuz.
Gönderiyoruz. Evet.
Peki efendim, yurt dışına yönelik çalışmalar var mı bu doğrultuda?
Zaten fuara katılmamızın en büyük sebeplerinden birisi de bu. Yurt dışına da hitap etmek istiyoruz işin gerçeği. Çünkü Avrupa pazarında bulunuyoruz şu anda biz. Bunun da bir ayağı olarak neden olmasın? Tabii ki onu değerlendirmek istiyoruz. Fuara katılmamızın en büyük sebebi.
Hedefler yurt dışı diyoruz o zaman.
Yani inşallah.
İnşallah bu keyifli çalışma kaliteli ürün yelpazesiyle birlikte, müşteri memnuniyetiyle birlikte ve hep bu gülen yüzle uzun yıllar bizlerle olur. Hatta diyelim ki nesiller boyu bizlerle olur diyor.
İnşallah.
Saygılar sunuyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, fuardan, TÜYAP'tan, sistem makineden sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.